Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım kozmetik e, ve e, bakım alışverişini paylaşacağım. Yani cilt bakımı için aldığım bazı ürünler var. Onları paylaşacağım. E, videoya geçmeden önce her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, o alttaki kırmızı butona basmayı unutmayın. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim çanını açmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, videoya geçebiliriz. Şimdi ilk önce e, Eve'den bazı alışverişler yaptım. Onları göstereceğim sizlere. Şöyle minik bir alışveriş. Bir tanesi e, Batiste'nin bu her zaman kullandığım kuru şampuanı. Hatta şu an saç diplerimde de var. Çok seviyorum bunu. Bu X X Large Volume Spray olanı. E, şu an bayağı e, pahalı. Yani daha doğrusu pahalanmış ama ben indirimde altmış liraya aldım. Düşünün. Uygun fiyatlı şu an hiçbir şey yok. Bu da bayağı araştırmalarım üzerine sprey bir güneşkremi arıyordum e, vücudum için. E, Celenes'in şöyle bir sprey kremini buldum. Bu da şu an indirimde e, yüz on dört lira sanırım. Normal fiyatı da yüz altmış beş falan olması lazım. Gratis'te de indirimde, bilginiz olsun. E, S P F'i otuz güneş koruyucu losyon sprey diye geçiyor. Paraben, mineral, alkol, gaz içermiyor. E, bakalım deneyeceğim. yüz elli milim bu arada. Bunun haricinde bir tane de bu neon ojeleri <laughs> aldığımı göstermiştim size daha önceden. Bu sefer de neon sarı sıfır üçünü aldım. Geçen bunun markasını söylememişim size. Beauty Girl'ün ojelerini alıyorum bu arada. Neon. Şu tırnağımın ucunda gördüklerinizde o pembesinden sürdüm. Evet. Bir de her zamanki gibi hazır indirimde yakalamışken Kotex'in bu tamponlarından aldım. Normal. Bunlar da sanırım yirmi altı liraydı. En uygun şu an en e, dibe düştü fiyatı yirmi altı lira. Normal fiyatı elli lira. Eğer kullanan varsa biliyordur. E, küçük bir gratis alışverişim var. Onu da paylaşayım sizlerle. Bir tanesi e, bunun sanırım e, formülü değişmiş. Ekstra güçlü besleyici formül olmuş. Asetonunu aldım. E vitaminli, tırnaklara zarar vermeyen. Ama buna çok üzüldüm. Ben bunu on iki liraya almıştım. Şu an indirimde on sekiz liraya aldım. E, iki yüz yirmi beş milim. Aklınızda bulunsun. Tırnaklara asla zarar vermiyor ve gerçekten de tırnağınızdan ojeyi çıkarttığınız zaman tırnağınızın beyazladığını hissediyorsunuz. Şöyle kendime de bakayım. Ee, bir de Wet n Wild'ın e, bu fix e, yüz fixlerinden aldım. Bunu açabilirsem size gösteririm. Bunun fiyatına da inanamadım. Normal fiyatı doksan beş lira. E, sanırım ya otuz beşe ya da otuz yediye öyle bir şey aldım. E, ama inanamadım gerçekten fiyatları.
Uygun şu an hiçbir şey yok. Hiçbir ürün kalmamış. Yani normalde biliyorsunuz Wet n Wild hani uygun fiyatlı ürünler olarak bildiğimiz ürünlerden. Şöyle minik bir boy, kırk beş milim. Şu şekilde. Hatta deneyelim sizinle ilk defa. <laughs> Hmm. Güzel bir kokusu var. Rahatsız edici bir kokusu yok. Çok hafif bir kokusu var. Saçlarımı da <laughs> ıslattım. Ama güzel. Ee, seyahat için aldım aslında bunu. Yanında taşımak için çok ideal. Çünkü yüz fixim vardı. Ama N Y X'inki minik olanı bitti. O yüzden onun yerine bunu aldım. Şu anda fiyatı da gayet uygun. Hani otuz beş otuz yedi civarında. Ee, bunu yedekledim. Lykd'ın en sevdiğim maskarası olabilir. All in One maskara. Alışveriş videolarımda da göstermiştim. Şu an e, şöyle yapayım. Gözümde de o var. E, yedekledim çünkü elim en çok buna gidiyor. E, en çok kullandığım e, maskara diyebilirim. O yüzden hemen yedekledim. Bunda da şöyle bir şey var. E, yirmi, yirmi T L'lik gratis alışverişinize elli iki ya da elli yedi liraya geliyor. Normal fiyatı yüz lira olmuş. İnanamadım bunun da normal fiyatına. Hani şaka gibi. Beaulis'in Darit e, rujlarından bir tane aldım. Bunda da e, kalıcılığı olduğu söylenen bir ruj. Bendeki rengi iki yüz yetmiş yedi Stella rengi. Kalıcılığından çok emin değilim ama orada yazanı söylüyorum. Çok da asansörlü ama öyle çok da yukarıya çıkmıyor farkındaysanız. Bir problem de olmuş olabilir. <laughs> Düşürmeden. Şöyle size şu kolumda göstereceğim rengi. Çok yumuşak. Yani böyle gül kurusu gibi, böyle çok da şey değil, pembe değil. Aslında mesela etikette bayağı pembe gibi gözüküyor ama şöyle gül kurusu gibi yumuşak bir ruj. Yalnız asansöründe bir problem var bunun. İnmiyor ruj. Neyse. Bu da uygun fiyatlıydı ama tam fiyatını hatırlamıyorum bunun da. Evet, gratis alışverişim bu. Onun haricinde Trendyol'dan bir alışveriş yaptım. Hemen bundan da bahsetmek istiyorum. Shiseido'nun kompakt e, güneş kremleri var. Daha doğrusu güneş koruyucu fondötenlerinden var. Sports B B C. Bendeki rengi medium. Ee, şöyle bir şey, şu an bunda acayip bir zam var. Hatta ben bunu Sephora'dan kovalıyordum. beş yüz yetmiş liraydı. Şu an Sephora altı yüz kırk liraya çıkartmış ama sadece Sephora değil, diğer kozmetik ürünleri satan her yerde altı yüz kırk lira fiyatı. Yaz geldiği için herhalde fiyatını arttırmışlar diye düşünüyorum. Ben bunu Trendyol'dan beş yüz on yedi liraya aldım.
Hiç kullanmadım. Şöyle bir ürün. on iki grammış. Şöyle içinden şeyi çıkıyor. Şöyle bir göstereyim. Kendi süngeri çıkıyor. Bunu da şöyle açıyorsunuz. Şu şekilde rengini size nasıl gösterebilirim? Şurada deneyelim. Şu renk. Yani yaz için ideal olduğunu düşünüyorum. Zaten yaz için aldım. Bu gerçekten tere, suya dayanıklı bir kompakt fondöten. Ee, bunu e, denize girerken falan da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bunu yaz için aldım zaten. Onun haricinde e, şunu da göstereyim. <laughs> Ona geçmeden. Bunu da çünkü Trendyol'dan aldım. E, Body Shop'un bu Himalayan, bu nasıl okunuyor bilmiyorum ama Charcoal e, Proofing Glow Mask. Bu içinde e, ne içeriyordu? Çay ağacı falan içeren bir tane maskesi ama en meşhur maskelerinden bir tanesi. E, şöyle söyleyeyim. beş on dakika bekletiyorsun bunu kullandığında. Bir de haftada iki üç kez yapabilirsiniz diyor. Bunun kutusunu atmışım. İçeriğini e, şeyden de bakabilirsiniz. Bu yetmiş beş milim. E, ben bunu Trendyol'dan üç yüz küsür aldım ama kendi e, Body Shop'un kendi sayfasında yedi yüz lira şu an bu. Ama şu an baktım Trendyol'da da bir dört yüz küsüre falan tekrardan inmiş. İnanamıyorum fiyatlara gerçekten. Hani gün gün bu kadar değişmesine. Bu arada bunu kullandım. Tam kokusunu, kokusunu size tarif edemem. Böyle bir spa merkezindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. E, bunu ben e, alnıma, burnuma ve e, şu burun çevreme ve bu e, çene kısmında kullanıyorum. Zaten hani şu kısımlara ve göz kenarlarına getirmeyin diyorlar. Bilginiz olsun. E, çok güzel. İlk sürdüğümde içinde böyle mentol yok ama mentol varmış gibi ilk de bir gözlerim böyle bir yaşarır gibi oldu. Ama çok güzel temizliyor. Gerçekten harika. İnanamadım yani buna. Bundan sonra da e, bunu kullandıktan sonra da daha önceki alışveriş videolarımda göstermiştim. Origins'in e, bir tane losyonunu aldım diye. Hemen peşine de o losyonunu sürüp yatıştırıyorum yüzümü. Ama herhangi bir tahriş yapmıyor. Benim cildim normalde de hassas bir cilt. Bilginiz olsun. Tavsiye ediyorum. Evet, geçelim. Bunu eczaneden aldım bu arada. Yani bu tarz ürünlere çok güvenemiyorum. O yüzden eczaneden aldım. La Roche-Posay'in e, bu Age Correct olanını aldım ben. Güneş koruma, yüz için güneş korumalı e, renkli nemlendiricisi diyelim. S P F'i de elli. Bunu da kullandım. Bunu şunu da şöyle de göstereyim size. Şöyle.
E, elli milim. Bayağı gider ama. Hani bayağı uzun süre gider. Bunda şöyle bir durum var. Şimdi ben bunu birkaç kere kullandım. Kullandığımda normalde cildimde benim böyle bir pullanma söz konusu değil. Ama bunu sadece bunu kullandığımda böyle alın çevremde, e, yanaklarımın burasında böyle e, gün içinde kazıma isteği duyuyorum. Çünkü böyle pul pul oluyor. Ay, e, daha yani farklı güneş koruyucu kremleri kullananlar, bu biraz renkli. Rengini de göstereyim size. Hani başka güneş koruyucusu krem kullananlarda da aynı şey oluyor mu bilmiyorum. Ama benim yüzümde gün içinde böyle bir etki yapıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi renkli bayağı fondöten B B krem gibi. Şöyle. Yani bunu tam yayamadım şu an elimden ama. Ama onun haricinde gayet güzel. Bilginiz olsun. Ee, gene bir Trendyol alışverişi göstereceğim. Yalnız bu arada paketin tatlılığına bakar mısınız? Bunun ne olduğunu söyleyeceğim şimdi size. Bu bir glitter ama şöyle glitter, biraz ıslak bir glitter. Ee, jel gibi. Ee, markanın adını söyleyeyim. My, Myrtle diye geçiyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum açıkçası. Şöyle minicik beş milim, beş milimlik şöyle glitterları var. Şimdi maviyi deneyelim. Ben aslında ilk de yani onu da şöyle göstereceğim size. Görüyor musunuz? Jel jel. Mesela yani bayağı yumuşak jel kıvamda vegan bir ürün. Bu arada bilginiz olsun, herhangi bir zarar yok. Şimdi turuncuyu da deneyeyim. Yani turuncu diye aldım ama daha çok sarı ağırlıklı gibi gözüküyor. Onu da hemen şöyle dokundurup şuralara bırakıyorum. Yani göz üstünde nasıl durur bilmiyorum ama daha çok buralara sürmek için aldım. Gayet de tatlış duruyor. E, tanesi elli dört lira falan olması lazım. Trendyol alışverişimiz bu kadar. Şimdi minik bir Bade Natural alışverişim var. Bunda çok güzel yanında böyle bir çanta gö- göndermişler. Ben de onun içine koymak istedim. Şöyle göstereyim. Şimdi ilk aldığım şey Bade Natural'ın şöyle bir güneş sonrası aloe veralı bir jelini aldım. Kaç milimmiş bu, buna da bakalım. yüz milimmiş. Bunu aslında şeyde görmüştüm. Merve Özkaynak'ta gördüm. Ve böyle yazın jel ürünlere bayılıyorum ve hemen dağılıyor. Hemen Çok güzel bir ürün. Ben güneş sonrası kremlenmeyi zaten çok seviyorum. Güneş sonrası biliyorsunuz cildiniz kupkuru oluyor ve aloe veralı olduğu için bunu almak istedim. Bunun normal fiyatı da ya iki yüz, ben ama seksen yediye falan aldım diye biliyorum. Ya iki yüz ya üç yüz, yani tam emin değilim. iki yüz doksan dokuz da olabilir çünkü, ama seksen yediye aldım bunu. Bir de e, şöyle yüz spreyi aldım. Kenevir tohumu özü, e, yüzdeki kızarıklıklara karşı bir yüz misti mi denir, spreyi. Öyle bir şey aldım. Şöyle bir hmm, şeyi, aromaterapik yağlar kullanan varsa bilir, o tarz kokuyor. Bir de bu. Bunların ikisi de indirimdeydi. Bade Natural'i şöyle kenara koyalım. Biraz hızlı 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 anlatayım istiyorum çünkü şey yetmiyor. Uzun sürüyor. Siz de videoları izlemiyorsunuz. Sonra sinirleniyorum. <laughs> Çektiğim için. Şimdi Sephora alışverişim var. E, iki tane. Onu göstereceğim. Sephora ilk defa yanlarında böyle bir parfüm gönderme nezaketinde bulunmuş. Çünkü normalde yurt dışında Sephora alışveriş videolarına baktığımda çok üzüldüm. Çünkü hani yani iki tane ürün bile alsa şu an Benefit'in atıyorum mesela bir maskarasını biz e, indirimli fiyat diye mini boy maskarasını sitesinden alabiliyoruz ama oraya hediye olarak gönderilebiliyor. Ben de online alışveriş yapıyorum bu arada. Ama bize mesela gönderdikleri bu parfüm boyuna onlar bu parfümün minik boyunu gönderiyorlar. Çünkü bunu bir açıyorsun, tık uçuyor. Yani sistemimi de buradan dile getirdiğime göre alışverişime geçebilirim. E, Sephora'da şöyle e, bir indirim başladı biliyorsunuz. E, neydi indirimin adı hatırlamıyorum ama bazı ürünlerde yüzde yirmi, otuz, kırk o civarda indirim başlattı. Ben de mini boylardan e, Tarte'ın şöyle bir paletini aldım. Far paletini. Hemen sizinle şöyle göstereceğim. Bunlar seyahatler için çok uygun oluyor. Şöyle göstereyim, bakın minicik. Çok tatlı da bir aynası var. Şöyle renkleri. Renkleri çok doğal. Şöyle söyleyeyim size. Bir tane ışıltılı var. Diğeri hmm, sedefli gibi ve dört tane matı var. Yani çok güzel günlük makyaj yapılabilir. Hemen swatchluyoruz sizinle. Şurayı, bu koyu renkleri. Bazı renkleri var. Onları da şuraya swatchlayayım. Yani bazı renkler olduğu için gözükmüyor ama şuraya da pırıltılı olanı, simli olanı çok güzel. Bu da Kendinden ışıltılı. İçinde herhangi bir sim yok. Bunu da yüz seksen dokuza falan aldım sanırım. Yani bayağı uygundu fiyatı. Daha doğrusu indirime girdiğinde. Şöyle bakarsanız tek tek tekli farlar bile dünyanın parası şu an. O yüzden bence mantıklı bir alışveriş. İkinci alışverişim Natasha Denona'nın e, mini star paletlerinden aldım. Da hemen açıyoruz. Bunun renklerine de bayıldım. Şöyle, şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel. Bunlarla makyaj yaparız. Yani şöyle simlerini, daha doğrusu glitter gibi olanları sizinle şöyle bir pigmentleri şahane. Bir de yeşil deneyeceğim. Diğer mat olanları denemeyeceğim. Aa, bu yeşil çok enteresan. İçinde kahvelik var bunun. Bakar mısınız yansımalarına? Çok güzel. Şöyle tekrardan göstereyim. Harika. Ee, bu da bu da çok uygundu ya. Yani uyguna gelmişti. yüz elliye falan geldi sanırım bu da. Normal fiyatlarını bilenler bilir. Bunlar dört yüz lira normal şartlarda. Evet, ikinci Sephora alışverişimize de gelelim. İkinci Sephora alışverişim Sephora'nın kendi yaptığı bir kampanyaydı. Kendi maskarası ve göz temizleme, çift fazlı göz temizleme suyunu normalde e, şu maskaranın fiyatı yüz yetmiş dokuz lira size up'ı. Bunu çok merak ediyordum. E, ama şöyle göz temizleme suyuyla beraber ikisini yüz elli dokuz yapmışlardı. Böyle bir kampanyadan faydalandım. Bu arada e, seyahat boy değil, normal boy. Onun yanında C parfüm göndermiş. E, sistemlerimi <laughs> iletmiyorum gene ama. Yani gene iyi. Sephora'ya göre, çünkü normalde nemlendirici falan gönderiyor. Böyle bir milimlikler var ya. Evet, gelelim Kiehls alışverişimize. Şimdi Kiehls alışverişini internetten yaptığınız zaman siz e, deneme boyda seçebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Her yer kutu oldu bu arada. Şimdi ben avokadolu göz kremini çok merak ediyordum Kiehl's'ın. E, ve Origins'in göz kremini de bitmek üzere. Ve zaten şöyle bir şey var. Origins'in göz kremi gözünüzdeki kırışıklıklar, ince çizgiler için e, size herhangi bir faydası yok. Sadece aydınlatmak için bu arada. Daha önceden de size göstermiştim. Hmm, yanında Kiehls şöyle meşhur gece e, göz için gece olan serumundan göndermiş.
Avokadolu göz kremi. Bunlar bir set bu arada arkadaşlar. Bu da nemlendirici kremi. Bu normal avokadolu göz kreminin bu arada normal boyu. Kaçtı? on dört milim. Evet, on dört milim. Şöyle bir açalım sizinle. Hmm, şu kapağı şey. Bunu deneyeceğiz. Denediğim zaman haber veririm size. Nasıl olduğu ile ilgili. Bunlar aslında tam seyahat boyu. At git. Bu da nemlendiricisi. Nemlendiricisi. Konuşamadım. Şimdi öbür paketimize geliyoruz. Öbür paketimizi açalım. Yine bunun içinde Clear Corrective Dark Spot Solution diyor. Bir serum var içinde ama bu neyle ilgili onu bilemiyorum. Onun yanında gene e, bu e, şeyle ilgiliydi. Gözle ilgili ama e, yaşı daha yüksek olanlar için, hatta şöyle yuvarlak bu renkte bir kapta onun şeyini göndermiş, deneme boyunu göndermiş. E, bu alışverişimde şöyle bir kampanya vardı. Belli bir alışveriş üzerine size gene Kiehls avokadolu göz kreminin bu yedi milim olanından hediye ediyordu. Bu açık, onu göstereceğim o yüzden. Rengin tatlılığına bakar mısınız? Hemen deniyoruz. Ötekini denememiştik. En azından bunu deneyelim. Hmm, bayağı güzel, yoğun ve hemen hemen nemlendi ve suya dönüştü. <laughs> Çok enteresan bir yapısı var. Ee, ha şunu göstereyim. Şu bahsettiğim setin için <laughs> aldığım seti hatırlamam o. Diğer göz kremi de bu. Bu da hemen hemen dokusu aynı. Bir şey daha var. Bu da e, retinol serum yanında tekrardan, ama bunlar hani on milimlik küçük. Yanında bir de belirli bir miktar üzeri hediye çeki gelmiş. Her ikisinden de, ama tek tek kullanabiliyoruz sanırım. beş yüz T L ve üzeri elli T L'lik indirim kodları gelmiş. Eğer alışveriş yapmak isteyen beş yüz T L, beş yüz T L <laughs> ve üzeri alışveriş yapmak isteyenler varsa yorumlara bıraksın. İndirim kodunu yazarım. Çünkü belli bir süre için geçerli. Onun haricinde yanında deneme boyları seçebiliyorsunuz oradan. Bir tanesini e, hyaluronik asitli, bir tane C vitamini. E, gene bu şu nerede bir tanesinden hediye gelen, yani şunun aynısının şu şekilde <laughs> olanını göndermişler. Gece serumu. Bir de Skin Stretching Super Serum. Yüz için e, bir serum göndermişler gene. Bunun içinde hyaluronik asit var. Adot, Adaptogenic Herbal Complex diyor. Yani on bir dakika falan yazıyor ama on bir dakika içinde yani sizi wow yapıyor mu onu bilmiyorum tabii. Evet, Kiehls alışverişimiz bu kadar. Ha, bu arada bu alışverişin yanında size e, Kiehl's'ın niyeyse bilmiyorum bunu. Bunu niye <laughs> öbür çantayı da verebilirdi. <laughs> Çünkü bunu yılbaşında çıkartmıştı Kiehls. Şöyle bir e, çantasından gönderiyor. Makyaj çantasından. Şöyle altı açılıyor. Şu şekilde. Yılbaşı temalı. <laughs> Bunların hepsini bunun içine koyuyorum. Evet, bütün alışverişimi gösterdiğimi düşünüyorum. Artık bunları kullanmaya başlayabilirim. Ee, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir diğer videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.